Evet, ben Giresun Görele Boğalı Köyü'nden Akif Him. Temel Metin Usta'nın eniştesiyim. En büyük eniştesiyim. Metin Usta okulu, ilkokulu bitirdikten sonra Görele'de aşçı olarak işe başlamıştır. Askerliğini bitirdikten sonra da bin dokuz yüz seksen sekizden sonra da gemilerde gemici aşçı olarak görev yapmaktadır bu zamana kadar. yirmi sene önce Çanakkale'de, Çanakkale Boğazı'nda Rus gemisi kendi gemisine çarptı. Gemiden kurtulan iki kişi kaldı. Birisi Metin, bir tane de bir gene gö-, e, gö-, Tirebol'dan bir gemici arkadaş kurtuldu. Başkaları kurtulamadı. yirmi sene önce, evet.
O yıl, evet, yirmi sene önce.
Öyle bir kaza daha geçirmişti. Şu anki kazasını işte Allah rahmet etsin, e, kurtulamadılar.
Ya bu
Bir tek, ten, tek kendisi kurtuldu. on bir kişi şu anda kurtulamadı. Ha, kurtulmadı pardon. Ölüsü e, cesedi karaya vurdu.
yani cesedi bu. O diğerlerinden
Diğerlerinden bir haber yok şu anda. Emekli oldu, emekli oldu.
evet, ne yaptı?
Çağırınca ara sıra gidiyordu.
Evet, bu gene mi çağırdılar da
Çağırıp da gidiyordu. Çağırdılar, ara sıra gidiyordu ya. Köyüne bir ev yapmak için gidiyorum diyormuş. Köye bir ev yapacağım diyormuş. Kendi baba köyüne. Haydar dedi, şimdi Sağlık Köyü.
Sağlık Köyü?
Körahmet Mahallesi'nde. Bunlar daha babası düşken bebek derlerdi, küçüktü.
Kaç yaşındaydı o zaman?
Herhalde üç yaşında, dört yaşında falandır ya.
E, babasını kaybediyor.
Ya da beş yaşında.
Ondan sonra hayata atılıyor.
Evet. Evet, ondan sonra işte ilkokulu bittikten sonra da Görele'de aşçı olarak aşçılıkta çalışırken aşçı oluyor. Oradan askere gidiyor. Askerden de geldikten sonra gemilere aşçı olarak gidiyor.
Yani
Bütün hayatı gemide geçti.
emekliliği de orada.
Emekliliği de orada oldu. Emekli olduktan sonra geldi Türk Görele'ye ama tekrar ara sıra çağırıp geri gidiyordu gemiye.